Kocan içeride gizli gizli birileriyle telefonda konuşuyor. Haberin olsun.
37, 38. Peki anne.
Ne yapıyorsun sen orada?
Tanıştırayım anne, domates, kışlık.
Aa, nasıl yani?
Anneciğim hani böyle yazın alırsın bir 50 kilo domates. Onları bir güzel kışa hazırlarsın.
50 kilo.
Yani 20 olur, 30 olur, 50 olduğu da olur. Ama yani olay mis gibi kışlık domates.
Allah Allah. Sen onları bulaşık makinesine yerleştiriyorsun. Farkında mısın?
Evet anneciğim, şimdi bunları sıcak ve kısa programda bir güzel yıkayacağım. Böyle kendi kendilerine vakumlanacak bunlar mis gibi.
Aa, hiç anlamadığım konular.
E zaten herkes bilmez anneciğim bunları.
Hı.
Yani bunlar pratik bilgiler. Nasıl diyeyim? Hani biraz fizik, biraz kimya, biraz maharet.
Aman aman. Neyse, konumuza dönelim. Sabahın körüne ne telefonu bu? Hayırlı bir telefon değil belli ki.
Peki anne.
Allah Allah. Peki anne, peki anne. Sonuç bayat bir pasta, bir limonata, ondan sonra komparsita.
Aa aşk olsun anneciğim, bunu kabul edemem çünkü bizim düğün pastamız asla bayat değildi.
Ama hiç farkında değildim. O an başka şeylerle doluydu kafam.
Ben nasıl unutabilirim ki bunu anneciğim? Böyle üstünde siyah, uzun, kadife bir tuvalet. Düğünün başından sonuna kadar ağlamıştım.
Evet, her düğünde ağlanır. Her düğünde. Mutluluktan. <laughs>
Tabii, tabii mutluluktan.
Neyse, ben uyarımı yaptım. Gerisi sende.